Ah, kimselerin vakti yok durup ince şeyleri anlamaya. Bu haftaki özlü sözümüz aslında bir şiir. Cumartesi Yalnızlığı şiirinden bir alıntı. Gülten Akın'ın güzel bir şiiri. Kendisi yirmi üç Ocak bin dokuz yüz otuz üç yılında ülkemizin Yozgat ilinde dünyaya gelmiş bir şair. Sayılı kadın şairlerimizden. Onu incelemek istediğim güzel, şiir dolu bir hafta olacak bu hafta. Yazarlıktan ziyade daha çok şair kimliğiyle ön plana çıkmış. Ee, kısa e, tiyatro tarzında deneme yazıları da mevcut ama daha çok şiirler üzerinde durmuş bir e, kadın şairden bahsediyoruz. Gülten Akın'dan bahsediyoruz. E, bin dokuz yüz ellilerden itibaren şiirlerini yazmaya başlıyor. Pek çok şiiri var ama ilk yazdığı şiirler daha çok doğaya, aşka, yalnızlığa ithaf edilmiş şiirler. bin dokuz yüz yetmişlerden itibarense e, tarzı biraz daha değişiyor ve e, daha bireysellikten toplumsalcılığa doğru e, yön değiştiriyor. E, ayrıyetten kendisi öğretmenlik de yapmış. Ülkemizin pek çok mezra, kırsal bölgesinde öğretmenlik mesleğini yerine getirmiş. E, daha sonra Ankara'ya geçiyor yetmişlerde ve Ankara'da da T D K'de, yani Türk Dil Kurumu'nda ve pek çok e, milli kurumumuzda hizmet veriyor ülkemize. kırktan fazla şiiri bestelenmiş bir kadın şair. Pek çok farklı dile de çevrilmiş şiirleri. Ee, aslında en bildiklerimizden bir tanesi Sezen Aksu'nun bin dokuz yüz doksan üç e, is-, albümüne ismini veren Deli Kızın Türküsü. E, çok güzel bir şiirdir. Yağmur yağar akasyalar ıslanır diye başlar. Ben yağmura deli, buluta deli, bir büyük oyun bu yaşamak dediğin, beni ya sevmeli ya öldürmeli diye de devam eder. Çok güzel bir şarkıdır aynı zamanda. Sezen Aksu'nun bu şarkısını da dinleyebilirsiniz. Ah, kimselerin vakti yok durup ince şeyleri anlamaya. Aslında o kadar ince bir mesaj veriyor ki, o kadar naif, derin bir mesaj veriyor ki bizlere anlam konusunda. Biz bir şeyleri anlamaktan hep kaçınıyoruz çünkü. Çünkü onu anlarsak bu, e, bizde bir farklılık yaratacak. E, yeni bir şeyler yapmamız gerekecek ve o bilindik alandan çıkmak istemiyoruz. Hep eskide kalmak istiyoruz. Yeniye adım atmaktan hep korkuyoruz, bilinmeze adım atmaktan. Halbuki bizi geliştirecek olan her zaman o bilinmezin, e, karanlık dehlizleri oluyor. O karanlık dehlizlere daldığımızda aslında aydınlanıyoruz. Çünkü orayı aydınlatıyoruz. Oraya varlığımızla teşrif ederek, e, büyük bir aydınlanma yaşıyoruz ve o karanlık yerleri keşfettikçe, o bilinmez yerleri keşfettikçe büyüyoruz aslında. O ince anlamları buluyoruz ve o ince anlamlar zaten bize mutluluk ve sevgiyi kazandıran nitelikler haline geliyor.
Küçük şeylerin değerini bilmiyoruz mesela en basitinden. Aldığımız nefesin bile bir yıl öncesine kadar ne kadar değerli bir şey olduğunu fark edememiştik. Korona ile birlikte, yani çok basit bir örnek bu. Daha pek çok şeye örnek verilebilir. Hayattaki aslında bizi mutlu kılan şeylerin çok küçük şeylerde olduğunu hep göz ardı ediyoruz. Hep yüzeysel bakıyoruz bu olaya. Halbuki o ince şeyleri fark edebilsek mutluluğumuz da kendiliğinden belirecek. Çünkü biz hep büyük beklentiler içerisindeyiz ve bu büyük beklentiler hiçbir şekilde yerine gelmiyor. Yerine gelmediğinde de hep kendi kendimize debelenip duruyoruz. Daha da kendimizi üzüyoruz. Daha da kendimize eziyet ediyoruz, öyle söyleyelim. Dolayısıyla aslında o ince şeyleri anlayabilsek, o ince şeyleri anlamaya vakit ayırabilsek kim bilir neler olacak hayatımızda, nasıl büyük değişimler meydana gelecek. Yani Confucius'un bir sözü geldi aklıma. Binlerce kilometrelik bir yol bile ufacık bir adımla başlıyor. İşte o ufacık adım aslında, o ufacık eylemler bize çok derin anlamlar katıyor. Bunun için zaman ayırabiliyor muyuz ama? Onu bir sormamız lazım kendimize. Şimdi anlam dedik ya, o ince anlamları bulma noktası. Bununla ilgili yine e, çok güzel e, psikolojik yazarlarımızdan birisi olan Peyami Safa'nın harika bir sözü var. O geldi aklıma. Suçlamak anlamaktan daha kolaydır. Çünkü anlarsan değişmen gerekir. Yani değişmemizin gerektiği noktada zaten sorunlar yaşıyoruz. Çünkü anlam noktası o noktada beliriyor. Ve biz anlamak istemiyoruz. Suçlamayı daha kolay buluyoruz. Suçlamayı yeğliyoruz anlamaktansa. Yargılamayı yeğliyoruz ve dolayısıyla bir arpa boyu kadar yol kat edemiyoruz. Daha sonra yerimizde saydığımız için kendimize daha da çok kızıyoruz. Böyle bir kısır döngüye hapsoluyoruz aslında. O zaman e, bu ince anlamları nasıl görebilirim diye kendimize soralım. Bugün hayatımdaki o küçük nüansları, küçük parçaları nasıl fark edebilirim? Onlardan yola çıkarak nasıl hayatımı daha kaliteli hale getirebilirim? İnsanlığa nasıl daha iyi hizmet edebilirim? Hem de bundan kendim faydalanabilirim diye kendimize sormalıyız belki de. O zaman bu hafta son söz olarak kendimize soralım mı? Acaba ben hayattaki o küçük ince şeyleri anlamaya ne kadar zaman ayırıyorum? Bu ayırdığım zaman hayatı anlamlı kılmaya yeterli midir? Yoksa yetersiz midir ve büyük beklentiler içerisinde miyimdir hayata, hayatla ilgili olarak? Ve bu büyük beklentiler beni acaba yaralıyor mudur her defasında ve kendime daha da eziyet etmeme sebebiyet veriyor mudur? Bunları bir soralım. Ve o küçük anlamları nasıl bulabiliriz? Hayattan bunları nasıl elde edebiliriz diye araştırma içerisine girelim. Sorgulamayla kalalım. Kendimize dikkat edelim. Bir sonraki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum.